Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. O videoda Harry Potter serisinden Dobby'nin Funko Pop'unu tanıtacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim, bayağıdır video çekemiyorum. Bunu biliyorum ama il dışındayım maalesef. Yani o yüzden çekemiyorum. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Birkaç tane çekeceğim bu videonun yanında. Siz sonraki günlerde göreceksiniz. Aynı gün atmayacağım. Böylece videolarım olacak yani kanalda sonradan da. Neyse hemen o zaman geçelim figürü tanıtmaya. Bunu bulduğum için çok mutluyum. Kutusu yok ama uyguna buldum. Güzel de yani hasarsız, sadece gözünü göstereyim size. Gözünde sorun vardı. Odaklayayım. Bunun da sorunu yakından odaklanmıyor. Ha, evet. Sol gözü hiç belli olmuyor değil mi arkadaşlar? Yani boyattım çünkü hallettim orayı. Ama hasar vardı işte. Elinde çorabı var. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Filmde işte Harry Potter sahibi, yani efendisi diyeyim, sahibi biraz kötü oldu. Lucius Malfoy'a işte dikkatini dağıtarak Dobby'ye çorap vermesini söylüyor. Ev cinine eğer efendisi varsa ev cinine çamaşır vermek onu özgür bırakmak anlamına geliyor. Dobby de böylece özgür bir ev cini oluyor. Figürün detayları çok güzel. Gerçekten bayıldım. Ayakları küçücük ama yazı bile küçücük bakarsanız. Ayağındaki yazı küçücük ya, ve biraz zor ayakta duruyor. Şunun kafasına <laughs> bakın. Kocaman kafası var kulaklarından dolayı ama standı yok. Bence standı olmalıymış. Böyle kulaklarının deseni çok hoş olmuş. En güzel Funko'larımdan biri olabilir. Bir de böyle pek bir Funko yok. O yüzden çok iyi olmuş. Burnu zaten filmdekinin aynısı gibi yapmışlar. Çok güzel olmuş. Kutusu da olsaydı keşke ama olsun. Kıyafetindeki böyle gördüğünüz dalgalanmalar, böyle kafasındaki kırışıklıklar, alnındaki kırışıklıklar, gözündeki kırışıklıklar, burnu, kulakları, hepsi çok gerçekçi. Kafası, ay kafasını koparmayayım da şimdi. Kafası dönebiliyor bu arada. Zaten çoğu Funko'nun kafası dönüyor, büyük olan. Sadece bazılarının dönmüyor. O modele göre farklılık gösteriyor. Bu dönen bir model. Kafasının dönmesi benim için çok bir önem arz etmiyor ama nedenini bilmiyorum. Bazıları buna çok dikkat ediyor. Yani ürün alırken falan kafası dönenlerden mi falan diyorlar. Ben ne demek istiyorlar, ne demek istiyorlar anlamıyorum.
Şimdi biraz Dobby'yi koyayım ve konuşayım sizlerle arkadaşlar. Bunun orijinal olduğunu nasıl anladım? Şimdi çakma yapan genellikle Çin malı oluyor. Başka çakma yapan pek bilmiyorum ama varsa da bir yüzde sekseninden fazlası, doksanı hatta Çinlilerden oluyor. Bunun çakma olmadığını nasıl anlarız? Çakma figürün her zaman bir şeyi vardır, yani kendini belli eder. Dobby pek çakması yapılan bir Funko değil. Çünkü pek modeli de yok zaten. Yaptıklarında da rengini uyduramıyorlar. Yani rengi hiç benzemiyor. O yüzden bunun çakma olmadığını öyle düşündüm. Kalitesi de çok güzel. Zaten orijinal, o belli. Ama eğer imkanınız varsa kutulu Funko alın. Benim zaten ilk kutusuz Funko'm oldu. Diğerleri artık yok. Kutulu devam ediyorum. Neden aldım? Çünkü uygundu. Başka hiçbir yerde Dobby yoktu. Varsa da pahalıydı. Uygun aldığım için aldım. Ama bir figürün orijinalliğini anlamak kutusuz çok zor. Bu yüzden siz siz olun. Elinizden geldiğince kutulu alın. Çünkü kutusu da kendini ele veriyor. Yani direkt kutudan orijinallik bakmak çok kolay. Rengi soluk oluyor, kodları farklı oluyor falan filan. Onun dışında bayağı zor oluyor kutusuz. Hele böyle aynısını yapıyorlar neredeyse. O kötü oluyor. Genellikle renk ton farkı, boyaların kalitesizliği, kutunun renk soluşundan kaynaklı anlayabiliyorsunuz. Ama böyle aşırı aşırı çakmalarda iyi olanlar var. Kodları aynı, şu aynı, bu aynı. Onda da illa kendini ele veriyor. Böyle renklerden ve kutunun böyle beyaz kısmının kalınlığından çakma olduğunu anlayabiliyorsunuz. Böyle onları da anlayamayacağınız olabiliyor gerçekten. Başına gelen var, benim gelmedi. Bu yüzden güvenilir yerlerden alın. Güvenilir sitelerden almayı tercih edin arkadaşlar. Böyle. Dediğim gibi ya da bir yerden alacaksanız ikinci el faturasını isteyin. Emin oluyorsanız alın. Yani size çakma satan çok kötü niyetli insan yoktur herhalde. Var. Benim aldığım yerlerde var. Yani illa çakma satan var. Tek orijinali yok bunların çünkü. Ona dikkat edin yani. Araştırarak alın arkadaşlar. Evet. Kutusu olmadığı için çok bir şey de gösteremiyorum. Videoda anlatıyorum. Son bir kez daha göstereyim. Hemen üç yüz altmış derece. Ben arıyorum bende olmayan Funko'ları YouTube'da. Hiç üç yüz altmış derece yok. Ben de üç yüz altmış derece yapayım size. Bazılarının yok aslında. Çoğunun oluyor. O yapan sitelerde çok teşekkür ederim. Yani duymuyorlardır ama.
Evet. Ayağının altındaki yazılar bile çok belli olmuyor. Ayağı çok dar. Keşke standa olsaymış. Biraz zor duruyor ayakta. Göstereyim size. Böyle biraz geriye yatık doğru. Biraz kambur bir karakter olduğu için öne yatık. Yani böyle dokunsam <laughs> düşecek gibi. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.